Kardeşler, ahçılık sertifikası dersi yapmıyoruz. Dinimizi yaşamak için helva yapmaya çalışıyoruz şu anda. Ne helvası yapıyorum ben? Bir Müslüman kesinlikle iman ettiği günden ya da buluğ çağına erdiği günden itibaren mükemmel bir Ebu Bekir olarak yaşayacak tarzında bir kural yoktur. Ebu Bekir radıyallahu anh bile mükemmel olarak ölmedi zaten. Ebu Bekir radıyallahu anh da her gün bir adım yüksele yüksele, bir gün yağını çoğaltarak, bir gün ununu az kavurarak, bir gün bademini şöyle katarak, bir gün ateşi kısarak, bir gün ateşi büyüterek Ebu Bekirlik merdivenlerini yükselerek çıktı. Kimse şöyle zannetmesin. Bugün akil baliğ oldum, yarından itibaren de Allah'ın aradığı en âlâ Müslüman benim. Böyle bir şey olmaz. Peygamberlerine Allah Teala peygamber olarak seçtiğini bildirir. Cebrail aleyhisselam gelir. Peygamber o gün peygamberlik makamına yükselmiştir. Ne zaman vefat ettiyse o güne kadar o peygamberdir o. İnmez, yükselmez. Artmaz, eksilmez. Ama iman bir eğitim sürecidir. Müslümanlık yokuşlarda yürümek, düzlükte yürümek, virajlar dönmek, bayır inmek dinidir. Çocuklarımızın üzerinden, eşlerimizin üzerinden mükemmellik hesapları yaptıran şeytandır. Şu Kur'an kursuna vererek, üç hafta filan yere giderek, tarikata girerek, bir hoca efendinin dersine katılarak, on beş gün içinde müthiş mücahit, yeryüzünü kurtaracak bir adam olma hayali, şeytan tarafından enjekte edilir. Bu şekilde koşan birisi, kalp krizi geçirip ölmeye mahkumdur. Bu şekilde koşulmaz. Kesinlikle bir antrenman yapman, vücudunu ısıtman lazım. Bu on sene sürebilir, yirmi sene sürebilir. Ondan sonra beş yüz metreyi koşmak için çivi gibi çakılıp, kurşun gibi hızlanarak gidebilirsin. Herkesin eğitim süreci de bir günden seksen seneye kadar uzayabilir.